Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu dersimizdeki konumuz dik dairesel silindirin yüzey alanı. Arkadaşlar hazırsanız eğer dersimize giriş yapalım. Evet, bakalım bu dik dairesel silindirin yüzey alanı nasıl bulunuyor? Arkadaşlar yüzey alan dediğimiz zaman bütün bakın bu yanal alan, bunun ön ve arka kısmı, şu taban alanı ve şu taban alanı. Yani arkadaşlar bir tane yüzey alanı var. Daha doğrusu yanal alan var. Yanal yüzün alanı var ve iki tane taban var. İki tane tabanın alanı bize bütün silindirin yüzey alanını verecektir. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi burasına ne diyorduk biz? Yanal yüz diyorduk. <clears throat> Yanal yüz nasıl bulunuyordu? Arkadaşlar 2 pi r formülüyle bulunuyordu. Peki yanal alan nasıl bulunur? Burası yanal alan oluyor arkadaşlar. Bu dikdörtgenin alanı. Yanal alanda arkadaşlar şu uzun kenarla kısa kenarın çarpımı şeklinde bulunuyordu. Bu da ne yapar? 2 pi r, 2 pi r çarpı yükseklik h. Bize yanal alanı verir. Arkadaşlar bir de bir dairenin alanı nasıl bulunuyordu? Pi r kare formülüyle bulunuyordu. Bakın şurası. Yani arkadaşlar bakın şuranın alanı pi r kare, şuranın alanı da 2 pi r h. Ama arkadaşlar pi r kareden kaç tane var? Bakın bu da ikincisi olduğu için 2 tane pi r kare olacak ve yanal alanı birbiriyle toplayacağız aslında. Arkadaşlar silindirin yüzey alanı yanal alan artı 2 tane taban alanı formülüyle bulunur. Yani 2 pi r h bu yanal alan, pi r kare de taban alanı, bundan 2 tane olduğu için 2 ile çarpıyoruz ve bunları birbiriyle topluyoruz. Şimdi <clears throat> örneklerimize geçelim. Aşağıda verilen dik dairesel silindirin yanal alanını bulunuz. Arkadaşlar yanal alan şurasıydı. Yanal alanı nasıl bulacağız? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Formülü neydi? Öncelikle onu yazalım. 2 pi r h. Arkadaşlar 2'yi yazıyorum. Pi'miz kaç? Arkadaşlar pi 3. R arkadaşlar R 5. Yükseklik de arkadaşlar h 6. Bunların çarpımı bize neyi verecek? Yanal alanı verecek. 2 kere 3 6. 6 kere 5 30. 30 çarpı 6 arkadaşlar 180 santimetre kare olacaktır yanal alanımız. Evet, aşağıda verilen dik dairesel silindirin yüzey alanını bulunuz. Arkadaşlar yüzey alanı dediği zaman şu formülü kullanıyoruz. Bakın şu.
Önce yanal alanı buluyoruz. Daha sonra taban alanını buluyoruz. Taban alanını 2 ile çarpıyoruz ve bunları topluyoruz. Arkadaşlar önce yanal alanı bulalım. Yanal alan nasıl bulunuyordu? 2 pi r h ile bulunuyordu. Şu formülle. Bunları ezbere bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. 2 çarpı pi 3 arkadaşlar. R 3, R de 3, H da 10. Arkadaşlar bu yanal alan. <clears throat> 2 kere 3 6, 6 kere 3 18, 18 çarpı 10 180. Şöyle yazalım. Yanal alan. Bir de taban alanını bulacağım arkadaşlar. Taban alanı nasıl bulunuyordu? Pi r kare formülüyle. 2 tane taban alanı olduğu için 2 ile çarpacağım bunu. Pi r kareyi bulalım önce bir tane taban alanını. Pi'miz 3, r kare 3'ün karesi arkadaşlar 9. 9 <clears throat> kere 3 27. Arkadaşlar bundan 2 tane olduğu için 27 ile 2 ile çarpıyorum. 54 olacak taban alanları. Peki yüzey alanı nasıl bulunuyordu? 180'e 54'ü ekleyerek. Arkadaşlar 234 santimetre kare olacaktır. Evet arkadaşlar, bir sonraki sayfaya geçiyorum. Burada da 4 sorumuz var. Bu da son sayfamız. Aşağıda verilen dik dairesel silindirin yüzey alanını bulunuz. Arkadaşlar alan nasıl bulunuyordu? Yanal alan artı 2 tane taban alanı. Arkadaşlar yanal alanı nasıl buluyorduk? 2 pi r h formülüyle buluyorduk daha doğrusu. 2 çarpı pi 3 arkadaşlar. R 4, bir de h var. H da 6 yükseklik. Arkadaşlar taban alanı nasıl bulunuyordu? 2 pi r kare. Daha doğrusu pi r kare bundan 2 tane olduğu için 2 ile çarpıyorum. 2 çarpı pi 3 r kare 4'ün karesi. Arkadaşlar şimdi bunları bulalım. 2 kere 3 6. 6 kere 4 24. 24 çarpı 6. Arkadaşlar 20 çarpı 6 124 kere 6 24. 120'ye 24 eklersem 144 oluyor. Artı 2 kere 3. Daha doğrusu önce bunu yapmamız gerekiyor. Burası 16 olacak. 16 çarpı 3 arkadaşlar 48. 48 çarpı 2 de 96 olacak. 96 mı? Evet, 96 oluyor. Arkadaşlar alan bunların toplamına eşit olacak. Şimdi ne yapıyoruz? 144'e 96 ekliyoruz. 144'e önce 6 ekliyorum. Sonra 150'ye 90 ekleyeceğim. Arkadaşlar 150'ye 90 eklersem alanımız 240 olacaktır. Evet, bu şekilde devam edelim. Yanda açılımı verilen silindirin yanal alanı 360 cm² olduğuna göre taban alanı kaçtır? Taban alanını bulmamız için arkadaşlar öncelikle yarıçapı bulmamız gerekiyor. Peki yarıçapı nasıl buluyorduk? Arkadaşlar yanal alan nasıl bulunuyordu? 2 çarpı pi çarpı R çarpı H. Bu formülle buluyorduk. Arkadaşlar şimdi yanal alan bilinenleri yerine koyalım. 2 çarpı Pi'yi biliyoruz. Pi 3. R'yi bilmiyoruz. R yazıyorum. Yüksekliği biliyoruz. Yükseklik 15. Bu kaça eşitmiş? Yanal alan 360 santimetre kare. 360 diyor. Şimdi ne yapacağız? Bunları sadeleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi önce 360'ı 2'ye bölüyorum. 180 kaldı. Daha sonra 3'e bölüyorum. Arkadaşlar 3'e böldüğümde 60 kalıyor. R eşittir. Pardon. 14 çarpı R eşittir 15 arkadaşlar. Bu 15 olacak. Yükseklik 15'ti. Burası 15. Şurası da 15. 15 çarpı R eşittir 60. Arkadaşlar her iki tarafı 15'e bölersem R 4 olacak. Şimdi yarıçapı bulduk. Taban alanını nasıl buluyorduk? Arkadaşlar taban alanı formülü de pi r kareydi. Arkadaşlar pi'miz 3, r'miz 4. Bunun karesini alıyoruz. Yani 3 çarpı 16. Bu da arkadaşlar şöyle oku çizelim. 48 olacaktır. Evet. Devam ediyorum. Taban alanı 75 santimetre kare, yüksekliği 12 santim olan dik dairesel silindirin yanal alanı kaçtır? Arkadaşlar yanal alan formülü neydi? Önce onu bir hatırlayalım. Yanal alan formülü 2 çarpı pi çarpı r çarpı h'tı. Şimdi biz neleri biliyoruz? Arkadaşlar yükseklik 12. Bunu biliyoruz. R'yi bilmiyoruz arkadaşlar. Pi'yi biliyoruz. O zaman benim taban alanından yola çıkarak R'yi bulmam gerekiyor. Nasıl buluyorduk? Arkadaşlar taban alanı pi r kareydi. Bu 75'e eşit. Pi 3 arkadaşlar r kare eşittir 75. Her iki tarafı 3'e bölüyorum. R kare eşittir 25. Arkadaşlar R kaç oldu? 5 oldu. 5'in karesi 25 olduğu için. Şimdi ne yapıyoruz? Yanal alanı sorduğu için hepsini yerine koyuyoruz. Şurada 2 çarpı pi 3, R'mizi 5 bulduk. Yükseklikte 12. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. 30 çarpı 12 arkadaşlar 3 kere 12 36, 30 çarpı 12 de 360 olur. Cevabımız 360 olacaktır. Evet arkadaşlar son sorumuz. Yukarıda verilen iki dairesel silindirin yüzey alanları oranını bulunuz. Arkadaşlar şunun alanını bulacağım, şunun alanını bulacağım ve birbirine oranlayacağım. Peki nasıl bulacağız? Arkadaşlar formülden yola çıkarak ben buraya alan 1 diyorum, buraya alan 2 diyorum. Formülleri yazalım, daha sonra yerlerine koyalım verilen değerleri. Arkadaşlar alan bulunurken ne yapılıyordu? Yanal alan artı 2 tane taban alanı. Yanal alan nasıl bulunurdu? 2 çarpı pi çarpı r çarpı h.
Daha sonra taban alanı pi r kare, bunu 2 ile çarpıyorduk. 2 çarpı pi r kare yapıyorduk. Şimdi yerlerine yazalım. Arkadaşlar alan 1 için 2 çarpı pi verilmemiş, pi olduğu gibi yazıyorum. R arkadaşlar R olarak verilmiş. R yazıyorum. Yükseklikte 4R olarak verilmiş. Arkadaşlar bir de taban alanı için 2 çarpı pi verilmemiş, pi olduğu gibi yazıyorum. R de R olarak verilmiş. R kare yazıyorum. Şimdi bunları çarpıyorum. Bakın sayılar 2 çarpı 4 8 pi, bir de 2 tane R var arkadaşlar. R kare olur artı arkadaşlar burada da 2 pi R kare var. Arkadaşlar bunların toplamı alan 1 yani neye eşit olur? Bakın 8 pi r kare var, 2 pi r kare var. O zaman 10 pi r kare olur. Bu birinci alan. Arkadaşlar bunu üstüne yazıyorum çünkü sileceğim orayı, sığmayacak. 10 pi r kare. Arkadaşlar bu birinci silindirin alanı. Şimdi neyi bulacağım? İkinci silindirin alanını bulacağım ve birbirine oranlayacağım. Şimdi alan 2 yazıyorum. Alan 2. Arkadaşlar formüldeki gibi yine formülü yazalım. Hatırlamış oluruz. Yanal alan 2 çarpı pi çarpı r çarpı h artı 2 tane taban alanı 2 çarpı pi r kare yazıyorum. Şimdi yerine koyuyorum. 2 çarpı pi verilmemiş olduğu gibi yazıyorum. R arkadaşlar ikinci silindirde 2R olarak verilmiş. Bunun 2R olarak yazıyorum. 2R yükseklikte 5R olarak verilmiş. Arkadaşlar şimdi ne yapıyorum? Şurayı 2 çarpı pi çarpı r kare. Arkadaşlar R 2R olarak verilmiş. 2R'nin karesi 4R kare olur arkadaşlar. 4R kare. Şimdi sayıları birbiriyle çarpıyorum. 2 çarpı 2 4. 4'ü 5 ile çarparsam 20 pi var. 20 pi bir de 2 tane r olduğu için 20 pi r kare oluyor. Burada da arkadaşlar 2 çarpı 4 8. 8 pi r kare var. Arkadaşlar burada toplam ne oldu? 28 pi r kare oldu. Bu da ikinci silindirin alanı. 28 pi r kare. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Şurayı sileyim. Şimdi şunları birbirine oranlayacağız. Yani 10 pi r kareyi 28 pi r kareye oranlayacağız. Şöyle yapıyoruz. Yani arkadaşlar alan 1 bölü alan 2 eşittir 10 pi r kare bölü 28 pi r kare. Arkadaşlar pi r kareler birbirini götürdü. 10 bölü 28 kaldı. Bunların ikisi 2'ye bölünür.
5 bölü 14 oldu bizim alanların oranı. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıyoruz. Bakın birinci silindirin alanını bulduk, ikincisinin alanını bulduk ve birbirine oranladık. Bakın burada kafanız şu şekilde karışmamışsın. Hani sayı verilmemiş, ben bunu nasıl yapacağım gibisinden. Arkadaşlar gördüğünüz her şeyi yerine yazın. Daha sonra zaten bakın gördüğünüz gibi birbirini götürdü bunlar ve sadece sayılar kaldı. Evet, dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere.